Mülk Allah'ındır, biz emanetçiyiz de. İşte emanetçiler hep seçilmiş oluyor ve emanetçilere veriyor, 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 Allah veriyor, veriyor, veriyor. Ama bazılarını seçiyor, onlara vermiyor nedense. Halbuki onlara verse onlar da yine der ki tamam, mülk Allah'ın, ben emanetçiyim. Yani alıp götürecek değil ya. Yani şimdi tarlanın neresini kessin, bitsin, cebine koysun veya kefenin içine koysun da götürsün. Elbette ki mülk Allah'ın. Biz emanetçiyiz de. Niye sadece bazıları emanetçi oluyor? Emanetçilerin bir tane oluyor, iki tane oluyor, üç tane oluyor, dört tane oluyor, on dört tane oluyor, yüz dört tane oluyor, bin kırk tane oluyor, bir milyon dört yüz tane oluyor da ötekinin hiç olmuyor. Yani bu iş biraz karışık yani mülk Allah'ın ama biz emanetçiyiz. Herkes emanetçi olmak ister.